Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağım konu kadınlarda testosteron kullanımı, kadın cinsel isteksizliği. Neden anlatıyorum arkadaşlar bunu? Bana birçok erkek gelip diyor ki hocam bende erken boşalma var, bende sertleşme sorunu var. Biraz olayı deştiğimiz zaman bir de bakıyoruz ki aslında eşinden gelen cinsel isteksizlik erkekteki eril karakteri, yani o cinsel isteği söndürüyor arkadaşlar. İlişki esnasında kadının bir isteksiz bakışı, kafasını sağa sola çevirmesi erkeği konsantrasyonunu bozuyor, erken boşalmasına neden oluyor ve cinsel hazzın azalmasına neden oluyor. Şimdi İngiltere'de Androfeme diye bir krem, bu piyasa ismi aslında testosteron jeli. Kadınlara spesifik, kadınlara özel üretilmiş bir testosteron jeli. Amaç ne burada? Amaç kadının cinsel isteksizliğini tedavi etmek. Peki neden yıllardır biliniyordu da yeni çıktı? Ona da şöyle anlatayım arkadaşlar. İngiltere'de bakmışlar ki son on senede kadınların testosteron kullanımı on kat daha, reçetelendirme on kat daha artmış. Bunlar gidip erkeklere uygulanan testosteron jelinin daha düşük miktarda kullanarak kendilerini tedavi etmeye çalışıyorlar. Doktorlar bu şekilde hastaları tedavi etmeye çalışıyor. E demişler ki ilaç firmaları da burada bir fırsat var. Biz buraya bir ilaç çıkartalım ki kadınlara özel olsun, dozu düşük olsun. Yaklaşık on kat daha fark var arasında. E kadınları da iyileştirelim deniliyor. Arkadaşlar şimdi erkeklerde yaş ilerledikçe kırılma noktaları o meydana geliyor. kırklı yaşlar, altmışlı yaşlar tehlikeli yaşlar olduğunu söylemek lazım. kırklı yaşlar genellikle ereksiyon kalitesinin ciddi derecede azaldığı, erkeğin iyice artık gözüne battığı yaşlar olduğunu söylemek lazım. altmışlı yaşlarda genellikle erkeklerin artık cinsel hayatını sonlandırmaya başladığı ilk yaşlar olduğunu söylemek lazım. Şimdi erkek niye cinsel hayatını sonlandırır? Bir partneri yoktur ya da partneri vardır ama cinsellikle işi yoktur. E, ya da e, işte komorbid ek hastalıkları vardır e, ya da psikolojik problemleri vardır. Bizim burada amacımız nedir? Hastanın yaşam kalitesini arttırmak. Yaşam kalitesi nasıl artar? E, sizin efor kapasiteniz varsa, hareket kabiliyetiniz varsa, hayattan keyif alıyorsanız, depresyonda değilseniz, e, partneriniz sağlıklıysa, konuşacak, dertleşecek bir arkadaşınız varsa, dışarı çıktığınızda bir hobiniz varsa, e, tabii bir yandan da cinsel ilişkiye girebiliyorsanız yaşam kaliteniz iyidir. E, ve bizim de amacımız yetmiş yaşına kadar bir insan yetmiş beş yaşına kadar yaşayabiliyorsa o yaşadığı süre içerisinde yine cinsel kabiliyetini korumasını sağlamaktır arkadaşlar. Yaşam kalitesinin en önemli belirteçlerinden birisi de cinsel sağlıktır arkadaşlar. Ama cinsel sağlık tek başına olmuyor. Partnerinizin de sağlıklı olması gerekiyor. İnsanlar artık işte İngiltere'de olduğu gibi kadınlar özellikle bu konuda daha e, duyarlı ve daha bilinçli olmaya başladılar. Tabii ki kadınlarda cinsel isteği arttırmanın daha birçok yolu var arkadaşlar. Başka ilaçlar da var. Testosteron önemli olanlarından birisi.
Kadınlarda aynı zamanda biyo özdeş dediğimiz östrojen, progesteron hormon tedavileri de yapılıyor. Bunu fonksiyonel tıp doktorluğu da yapıyor daha çok. Genelde has, kadının daha sağlıklı olmasını, hayattan daha çok keyif almasını sağlıyor arkadaşlar. Tabii şunu da söylemek lazım. Şimdi kadınlar niye daha çok erken bırakıyor bu cinsellikle ilgili e, olayı? Çünkü kadınlar arkadaşlar zaten önemli bir kısmı e, orgazm ne olduğunu bilmiyor. Orgazm boşalma ile ilgili farkındalıkları yok. Birçok kadın hala erkeğine hizmet olsun diye, erkeğini kaybetmemek için, erkeğini tatmin etmek için ilişkiye giriyor. E, hayatında hiçbir zaman orgazm olmamış birçok kadın var. Avrupa'da, Türkiye'de arkadaşlar. Bunun yani bir sürü bilimsel yayın var bununla ilgili. Ama şu da bir gerçek. Kadının erkeğe yaptığı bütün yatırım aslında kendisine geri dönüyor baktığınızda. E, kendini daha kendini mutlu edebiliyor. Eğer mutlu bir kadın varsa mutlu bir erkek neden görmeyelim? Genel olarak bu şekilde kadınlarda testosteron preparatı ile ilgili yaptığımız video. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.